Kaymazlı bir bela iki bin on üç. Hadi bastır. Beni zengin züppe sanan herkese selam olsun. Sizin sandığınız gibi mutlu bahtiyar değilim. Ben her gün odamda dertlerimle baş başayım. Artık benden uzak durun, yalnız bırakın beni. Engebeli bir hayatın yollarında bir çocuk, o çocuk ruh, ruhen öldü. Psikolojisi çok bozuk, bu kalbe tek misafir. Her zaman yalnızlık, bakışlarım, mimiklerim iki senedir çok donuk. Adım benim mutsuzluk, soyadım da kaderim. Doğum yerim umutsuzluk ve gelecek ezel günüm. Yaşadığın yerse benim dört duvarlı bir zindan. Karanlık bu şehirde kağıt kalem sırdaşım. Ve resimlerde gülerdim mutlu bir çocuk gibi. Gizli gizli odamda ağlardım. Aynı sen gibi erkekler ağlamazmış. Bu yalan bir gerçekti. Evet, ben de ağladım, yanlış tanındım diye. Ölüm yolunu tercih ettim, maalesef ki olmadı. Yenik düştüm ölüme, aciz kaldım ben Rabbime. Yanlış kapı çalmışım ben on sekizin başında. Çok hatıralarım, yanlışlarım, hatalarım oldu benim bu hayat yolunda. Evet, bir kapı uğruna değer miydi çekip de gitmene? Değer miydi be kardeşim? Değer miydi? Canıma can katan kadın gözlerimden nefret izi. Bulamadım ki gözlerimde ömürlük o sevgi. Benden uzak oynasın eski mazi günleri. Aşk bence bir kumardır, şansında yüzde ellidir. Ya kazandın ya kaybettin, aşk bende zararlıdır. Aşk demek sen demek de, hatırladın mı sevgili? Sen aşkı yatakta sanmıştın be sevgili. Aşk dolu yerin vardı, şimdi neden oradasın? Bugün söyle hangi kardeşimin kollarındasın? Sansı abi Sansar solda bir şarkıda diyor ki bir orospu, bir orospuysa orospudur, orospu. Bir şarkı yaptım size. Üç maddeden bahsettim. Birincisi dostluk ve kardeşlik hep yalanmış. İkincisi mutlu bahtiyar gecem birisiymişim. Üçüncüsü ve son madde bir orospu günlüğü. Ün, şöhret peşinde değilim artık. Anlayın, benim yaşadıklarımı anlatır ve susardım. It, kaymazlı bir bela iki bin on üç ve Kaymaz Rap Time.